Durumu alacağız. Yine Anadolu Ajansı'ndan muhabir arkadaşlarımızdan Hasan Esen bu kez karşımızda Kuzey İrlanda'dan. Ee, Hasan Esen, ne tür gelişmeler yaşanıyor? Neden protesto gösterisi düzenlendiğini de belki özetlemek gerekir öncesinde.
Protestolar aslında sebebine baktığımız zaman Kuzey İrlanda Protokolü ortaya çıkıyor. Kuzey İrlanda Protokolü İngiltere, İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılmasının ardından Brexit Anlaşması kapsamında hayata geçirilen bir protokol. Bu protokol Kuzey İrlanda ile Birleşik Krallığın geri kalanı arasında, yani İngiltere, Galler ve İskoçya ile yapılacak ticaretlerde denizde bir sınır oluşturulmasını öngörüyor. Dolayısıyla baktığımız zaman her ne kadar Kuzey İrlanda Birleşik Krallığın bir parçası olsa da Kuzey İrlanda'dan Birleşik Krallığa giden ve Birleşik Krallık'tan Kuzey İrlanda'ya gelen tüm ürünlerin gümrüğe tabi olması gerekiyor. Bu da bir anlamda fiilen Kuzey İrlanda'yı Avrupa Birliği'ne, dolayısıyla da İrlanda Cumhuriyeti'ne bağlıyor. Buna birlik yanlıları, yani İngiltere ile birlik yanlıları karşı çıkıyor. Bunun, e, bu protokolün uygulanmaya devam etmesinin Kuzey İrlanda'nın birlik içerisindeki, Birleşik Krallık içerisindeki konumunu ve geleceğini tehdit ettiğini söylüyorlar ve protokolün iptal edilmesini istiyorlar. E, gösterilerde polise molotof kokteylleri, taşlar, şişeler atılıyor ve en önemli husus da burada şu anda benim de durduğum alanda e, ki kapı, e, çünkü protestocular karşı tarafa geçmeye çalışıyorlar. Yani Katoliklerin, İrlanda ile bağımsızlık isteyen, İrlanda'ya bağlanmak isteyen Katoliklerin yaşadığı bölgeye geçmeye çalışıyorlar. Arkamda bir kapı görüyorsunuz. Bu kapı gündüzleri açık ama akşamları kapatılıyor. İşte bu kapıya gelmişlerdi geçen hafta. Burada hatta kapının etrafında bir otobüsü ateşe vermişlerdi. Karşı tarafa da molotof kokteylleri atmışlardı. Asıl endişe de iki tarafın birbiriyle karşı karşıya gelmesi ve istenmeyecek olayların yaşanması. Biliyorsunuz Kuzey İrlanda ya da İrlanda adasındaki sorunlar e, sadece bugüne özgü değil. Bundan yüz yıl önce de sorunlar vardı. elli yıl önce de sorunlar vardı. Şimdi o sorunların, çatışmaların yeniden başlamasından endişe ediliyor. Bundan yirmi üç yıl önce iyi Hayırlı Cuma Anlaşması'yla sorunlar, çatışmalar sona erdirilmişti. Ancak arkamda gördüğünüz kapı ve bu kapının bağlı olduğu duvarlar, tüm Belfast'ı sarıyor bu duvarlar, aslında sorunun hiç de çözülemediğini gösteriyor. Çözülememesinin bir sebebi de işte buradaki iki tarafın taleplerinin tamamıyla birbirinden farklı olması. Bir taraf e, Birleşik Krallığın içinde kalmak istiyor, diğer tarafta ayrılıp Kuzey İrlanda'nın ayrılıp e, İrlanda Cumhuriyeti ile birleşmesini istiyor ve bu tarafları tabii dini unsurlar da söz konusu, e, milliyetçi unsurlar da söz konusu. Bunlara baktığımız zaman e, ciddi bir e, sorun söz yaşanıyor burada. Çünkü bin dokuz yüz doksan sekizden beri ilk kez Kuzey İrlanda'da bu denli sorun yaşanıyor. Hem siyasiler endişeli hem halk da endişeli. Çünkü sorunun büyümesi beraberinde Kuzey İrlanda'da daha önce görülmüş olan çatışmaların sokaklara yayılması anlamına gelecek.